Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta trambolin nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet, şöyle eşit aralıklarla bir, iki, üç, dört eşit aralıklarla çitler bırakıyoruz etrafa. Şöyle. Sonra o çitlerin üstüne şunlardan şöyle yapıp şöyle yapıyoruz. Birleştiriyoruz. Şöyle hemen gidelim o diğerinde. Şöyle. Sonra şunu şöyle yapıyoruz. Buraya merdiven ekliyoruz çıkmak için. Şöyle. Heh. Sonra balçık bloğundan şöyle yapıyoruz ve üzerine halı ekliyoruz. Şöyle halıyı ekleyelim. Ve evet, trambolinimizi yaptık. Şimdi test edelim. Zıplanıyor. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda tekrar beraberiz. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.